Merhabalar, bugün yarmalı nohutlu yoğurt çorbası yapacağız hep birlikte. Bunun için iki yüz elli gram yarmam vardı. Bunu haşladım. Ee, ilikli kemik suyum var, onu haşladım. Ee, bir kase yoğurdum, bir kase haşlanmış yoğurdum, iki çorba kaşığı unum, üç diş sarımsak, nanem var. Hepsini birlikte karıştıracağız şimdi. Unumuzu karıştıralım. Harika bir çorba oluyor bu. Ee, umarım sizler de beğenir ve seversiniz. Bizim olmazsa olmazımızdır bu. Severek içtiğimiz çorbalardan birisidir. Ee, kemik suyu, e, et suyu içine çok yakışıyor. Onun için ilikli kemik suyumu da haşladım. Unumuzdan sonra yoğurdumuzun ilavesini yapalım. Süzme yoğurt kullandım bu arada. Arzu ederseniz yarmaları daha önceden haşlayıp nohutu buzluğa atıp daha sonra pişirmek üzere saklayabilirsiniz. Ben bunun yarısını ayıracağım. Evet, nohutumuzu katalım. Bu arada üç diş sarımsağım vardı. Bunu da ilavesini yapacağım. Biraz nane ilavesi yapacağım. Yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar oldu. Hepsini karıştıralım.
Şimdi yaklaşık dört su bardağı kadar su ilavesi yapıyorum. Ve bir kasede kemikli ilik suyum var. Onun ilavesini yapıyorum. Karıştırarak pişireceğiz. Tuzunu istediğiniz kadar atabilirsiniz. Tuz ne kadar seviyorsanız kendi zevkinize göre ilavesini yapabilirsiniz. Çok güzel bir çorba oluyor bu. Nohutlar bu çorbaya çok yakışıyor. Ee, yarma zaten olmazsa olmazı. Ben biraz daha nane ilavesi yaptım bu arada üzerine. Az gibi geldi. Siz de nanenizi ayarlarsınız. Yapacak olan arkadaşlar için söylüyorum. Bu şekilde karıştırarak pişireceğiz. Çorbamız kaynadı. Gördüğünüz gibi kıvam falan da çok güzel oldu. Şimdi çorbamızın üzeri için yaklaşık bir, bir buçuk çorba kaşığı kadar tereyağı aldım sos kabıma. Ve üç çorba kaşığı kadar da sıvı yağ ilavesi yaptım. Bunu eriteceğim. Bu erirken içine iki çay kaşığı kadar kırmızı biber ve iki çay kaşığı kadar da nane atacağım. Yağımızın yanmasını istemiyoruz. Hemen eridikten sonra üzerine iki çay kaşığı kadar pul biber ilavesi yaptım. Altını kısalım. iki çay kaşığı kadar nane ilavesi yaptım. Şöyle hemen iki çevirip kapatacağım altını. Yağımız altın sarısı renginde olması lazım. Karartmayacağız. Bu işlemimiz bittikten sonra da çorbamıza yağımızı karıştıracağız. Ve bunu güzelce karıştırmamız lazım. Her yerine gelsin yağımız.
Şimdi çorbamızın altını da kapatıyorum. Artık servis için çorbamız hazır. Gördüğünüz gibi harika bir çorbamız var. Evde kendimiz yaptık. Ev çorbalarımız her zaman için favorilerimiz. Çok güzel oluyorlar. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Deneyecek olan arkadaşlara afiyet olsun diyorum. Ve Göksel'in mutfağına abone olmayı ve daha sonraki lezzetlerde hep birlikte olmak üzere hoşça kalın diyorum.